Dentin Özel Ordu Ağız ve Diş Sağlığı Merkezi Ekran Gazetesi'ni sunar.
Bugün Kerim Bey bizlerle, Kerim Aydemir. Daha öncesinde biliyorsunuz bu ekranlarda onu izlediniz, dinlediniz. Biz de bugün sabah yayında bir araya geldik. Ünye Şehir Tiyatrosu kurucusu ve yönetmeni kendisi. Tabii ayrıca yani şehir tiyatrosu haricinde kendisinin e, özel çalışmaları da var. Filmlerden de tanıdığınız bir isim biliyorsunuz. Hem bunları hem Ünye Şehir Tiyatrosu'nu kurulduktan sonra hangi aşamalardan geçtiler, neler yaptılar. Şu anda bir oyunları var biliyorsunuz. Galası gerçekleşti Aralık ayında. E, nasıl gidiyor? İlgi nasıl, nasıl hazırlandılar gibi birçok detayı biz bu sohbetimize süremiz el verdiği kadar yetiştirmeye çalışacağız. Efendim inşallah siz de keyifle izlersiniz diyelim. Ben sözü çok da uzatmadan konuma döneyim hemen çünkü soracağımız da böyle bolca sorumuz var. Kerim Bey hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk, günaydın.
Günaydınlar, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler
Çok şükür hocam, sizi gördük, daha iyi olduk diyelim.
bir mukabele.
Tabii e, birçok detayı sormaya çalışacağım bugün. Zaten e, Ünyeliler, bu şehrin insanı, sizi ekranlardan izleyenler tanıyorlar.
Evet.
Ünye Şehir Tiyatrosu kurucusu ve yönetmenisiniz. E, son oyunu soracağım tabii, Kefil. E, hazırlık aşamasını da merak ediyorum.
Evet.
Aslında ondan başlayalım. Sonra sonrasında geriye döneriz.
Olur. Olur, evet.
Kefil nasıl bir oyun? Şimdi tabii çok da spoiler olmasın ama <laughs> e, zaten galası gerçekleşti. Ne anlatıyor bize? Bu oyunu e, hazırlama fikri nasıl çıktı? Neden böyle bir oyun gibi gibi birçok soruyu da merak ediyorum tabii cevaben.
Evet.
Buyursunlar.
E, Kefil adlı oyunumuzu yirmi dört Aralık'ta, Aralık'ta premierini yaptık. E, güzel bir başlangıç oldu bizim için Ünye'de. İnsanların tiyatroya e, hasret kaldıklarını da gördük şehrimizde.
Evet.
E, güzel bir ilgi oldu. E, düşündüğümüz gibi e, gitti. Çünkü hazırlık aşamasında bayağı tedirgindik. E, aslını sorarsanız pandemiden önce hazırlandığımız bir oyundu bu.
Hı hı.
E, afişlerini de basmıştık. on dokuz Mart'ta bu oyunla da e, başlayacaktık tiyatro sezonumuza. Tıpkı daha önceki Randıman filmimiz gibi o da yirmi Mart'ta girecekti.
Evet.
İkisi birden iptal oldu. E, bu oyunumuz da iptal olmuştu. Daha sonra oyunumuz için tekrar hazırlığa başladık ama bu sefer oyuncularımız tabii ki e, eksilmişti.
Hı hı.
Sonuç itibariyle çalışanlar çoktu, öğrenciler çoktu. Öğrencilerin okulları bitti, e, çalışanlardan atananlar oldu.
Hı hı.
Oyunumuzun kadrosu e, teknik ekiple beraber yirmi kişi. E, biz yirmi kişilik bir oyunla aslında büyük bir risk de aldık hazırlanırken. E, fakat E, hazırlığa başladığımızda bir buçuk aylık bir hazırlık sürecimiz geçti. Provalarımız vesaire. Ama o tedirginlik hep içimizde vardı. Hani tekrardan başımızdaki bu salgın denilen şeyin hangi aşamaya geleceği, tekrar iptal olacak mı, olmayacak mı gibi tedirginlikler vardı ama biz e, devam ettik hazırlanmaya.
Evet.
Bir şekilde Ünye Şehir Tiyatrosu olarak e, perdeyi açmak zorundaydık.
Hı hı.
E, açmamız gerekiyordu, hasret kaldık, özledik. E, nitekim e, Ordu şehrimizde de perdelerini açan birçok tiyatromuz oldu. E, yeni kurulan tiyatrolarımız oldu ondan sonra. Onlar tabii bize de şey de verdi, cesaret de verdi aslında sorarsanız.
Hı hı.
E, her daim oyuncu arkadaşlarımıza da oradaki çalışan e, ekip arkadaşlarımıza da örnek gösterdik. E, buradaki Ordu merkezdeki tiyatro yapan e, büyüklerimizi ve arkadaşlarımızı. E, sonuç itibariyle onlar da e, Ekin Tiyatrosu olsun, işte Doğa Sanat olsun, e, Oksijen Tiyatrosu, O B K T hepsi perdelerini açınca biz de e, azmettik biraz da, yani oyuncu arkadaşlarımıza da istek geldi ve oyunumuzu yirmi dört Aralık'ta e, oynamak nasip oldu.
Hı hı. Hı hı. Hayırlı olsun diye.
Çok teşekkür ederim. E, oyunun içerisinde de e, naçizane kaleme alırken e, pandemiden önce insanların e, yani sahnede izlerken daha çok kendisini ne kadar çok görebilir gibi bir e, çizgiden yola çıktım aslında sorarsanız. E, adı üzerinde kefil.
Hı hı.
E, bu e, bir kişi, bir karakterin e, yani maddi konularda ailesiyle, arkadaşlarıyla ve sevdiği insanla, kadınla e, neler yaşayabileceğini anlatıyor. E, insancıl duyguların içerisinde olduğu e, ve komedi, biraz da kara komedi olarak e, sahneye sunduğumuz bir oyun olarak özetleyebilirim.
Evet, hayırlı uğurlu olsun diyelim.
Teşekkürler.
Şimdi tabii pandemiden biraz bahsettiniz. Her camiayı olduğu gibi işte beyaz perdeyi ve tiyatroları da çok fazla etkiledi.
Evet, evet. Evet.
Şimdi artık tabii hayatımızda bazı tedbirler var, biraz yol aldık. Ama şimdi ben mesela size anlatırken de onu düşünüyordum. En basit hani tedbirle ne kadar tedirgin olsak da işte aşı var, işte maske, mesafe, bazı kurallar kapalı ortamda.
Evet.
En nihayeti şimdi biz de öyleyiz çünkü. Yani bir kişi koronavirüs olsa temaslarıyla beraber ciddi hani insan kaybı demek, e, çok sağlıklı geçirseler dahi, yani böyle tarafları da var hayatımıza sekte vuran.
Hı hı. Çok. Çok ciddi, evet. Evet.
Peki şimdi çok şükür diyelim, yani geç oldu ama güç olmasın inşallah bundan sonrası için. Belki pandemi araya girmiş oldu.
İnşallah.
yirmi dört Aralık'ta e, İzleyenlerle, tiyatro severlerle buluştu. Nasıl dönüşler aldınız? Nasıldı gala?
Ee, biz e, öncelikli olarak pandemiyle alakalı da tabii oyunu sergilerken e, seyircilerimiz için önlemler de almak zorundaydık. E, mesafeyi korumaya çalıştık. Girerken H E S kodlarını kontrol ettik. E, dezenfektanlarımızı kullandık ve oyunun görüntülerine e, baktığımız zaman da çoğu seyircimiz maskesini de çıkartmadan oyunu izlemişler.
Ne güzel.
E, biz bir buçuk saat gibi e, uzun, yani e, bir komediye göre uzun, bir komediye göre uzun bir oyun oynayarak aslında yine bir risk de aldık. Bunun geri dönüşümü olarak e, salonumuz, evet, <laughs> e, dört yüz kişilik salonumuz vardı.
Neden risk diye bunu birazdan sorayım. Tamam, bölmeyeyim sizi, buyurun. Evet.
E, üç yüz on seyirciyle başladık. E, biz daha fazla, yani daha fazla alabilirdik. Tabii ki önlemler doğrultusunda daha fazla seyirci almadık ve e, biletler tükendi demek çok güzel bir duyguydu bizim için.
Hı hı.
Yani çünkü sosyal medyadan, e, şehirde bilet satış noktamızda soranlar e, çok oldu ve biletlerin tükendiğini söyledik. Şimdi e, yoğun bir ilgi, bir özlem, bir hasretle beraber yedi Ocak Cuma akşamı e, tekrar sahnede olacağız. Bunun için de bugün salı, e, şu an itibariyle yine salonumuzun yarısı doldu diyebilirim.
Evet. Ne güzel.
Yarısı doldu. üç günlük kadar bir e, yine bir e, bilet satışlarımız olacak. Seyircilerimizi bekleyeceğiz ondan sonra. O yüzden çok heyecanlıyız.
Sizin için de önemli değil mi? Böyle dolu bir salonda oynamak başka bir e, haz olsa gerek gerçekten.
Evet, evet. Evet.
Başka bir geri dönüş olsa gerek.
Ya çok çok büyük bir haz. Biz e, iki bin on ikide, on üçte Ünye Sanat Tiyatrosu olarak genel sanat yönetmenimiz Coşkun Çetinalp'ti. E, başlarken şunu söylemişti mesela. E, bu kültürü, e, tiyatro kültürünü Ünye il-, ilçemizde yerleştirmek için büyük sorumluluğumuz vardı bizim. Belki e, biz bunun e, geri dönüşlerini göremeyecektik ama yani görmeyi kafadan çıkarttık yani. Ama biz bu kültürü oturtmak için e, oyunlar oynamak, sürekli her hafta küçüklere büyüklere oyun oynamakla böyle kendimizi e, so-, mükellef kıldık. Sonuç itibariyle seyirci kısmından e, konuyu açtığınız için söyleyeceğim. E, biz beş kişiye de oyun oynadık. on beş kişiye de oyun oynadık. Yani bir buçuk saatlik, iki saat on dakikalık oyunlarımızı hatırlıyorum. Geçtiğimiz senelerde e, yüz kişi de olsa oynadık, on kişi de olsa oynadık. Kalabalık bir seyirciye oyun oynamak bir oyuncu için çok güzel bir duygu. Yani e, tatmin eder, egosunu da tatmin eder, hoşuna gider. Seyirciden geri dönüşün gelmesi, kahkahanın, alkışın e, geri gelmesi mutlu ediyor tabii. Şimdi ben de e, tiyatromuzdaki oyunculara söylüyorum, çok yani büyük bir nimet. Ben üç yüz kişiye Ünye'de oyun oynamadım.
Yani e, biz başlarken üç yüz kişiye oynamamıştık. Daha sonra tabii ki e, birçok büyük şehirde oyunlara çıktık. Yani İstanbul, Ankara, İzmir, oralarda da oynadık. Güzel sahnelerde oyunlar oynadık ama başlangıcımız öyle olmamıştı. Şimdi tiyatroyu seven, merak eden e, gençlere, tiyatromuza gelen oyuncu adaylarına da aynısını söylüyorum. Bizim bir sorumluluğumuz var ve bunu e, devam ettirebilmek için biraz daha inatçı ve istekli olmamız lazım.
Ne güzel. Şimdi hani tam az önce dediniz ya, ben onu merak ettiğim için sormak istiyorum aslında.
Hı.
Uzun bir komedi oynayarak risk aldık dediniz.
Evet.
Neden yani?
Şu şekilde e, şeyde de vardır. E, güldürmek zordur.
Evet.
Güldürmek zor. Sahnede oyuncunun mesela farklı bir bilgi ama oyuncunun gülmesi ne kadar zorsa seyircinin gülmesi de zor. Yani e, altmış dakika bunu sağlayabiliriz. E, bir buçuk saat olarak da hani risk aldım diyorum. Aslında bir iddia da ortaya koymak <laughs> istiyorum yani. Bir iddia da ortaya koyuyorum. E, biz insanların biraz daha seyirci olarak istediği şeyi vermeye çalıştık. Yani bu benim için gülmekti. Yani gülmeni, gülmeye şu anda ihtiyacımız var.
Evet.
Toplum olarak da ihtiyacımız var. Bunu ne kadar karşıladığımızı, ne kadar iyi yaptığımızı veya iyi yapmak için yol aldığımızı görmek için ikinci kez yedi Ocak'ta da seyircimizi biz de izliyoruz. Onlar bizi izliyor, biz de seyircimizi izliyoruz. Eksiklerimizi giderek de daha çok çalışarak da ortaya güzel şeyler koymaya çalışacağız.
Hadi bakalım. İnşallah yine kapalı gişe olur.
İnşallah.
Ee, çünkü ya böyle faaliyetleri, etkinlikleri, şimdi biz bir şehir tiyatrosu kurdunuz e, ve e, Ünye'yi de bununla buluşturmuş oldunuz.
Hı hı.
Yani bu ayrı bir tarafı tabii çok kıymetli. E, bir diğer yandan da hani bu, bunu sormak istiyorum. Mesela Ordu'yu hep dışarıdan gelenler, görenler, tiyatro oyuncuları, film oyuncuları ya da burada çekimde bulunmuş olanlar ya da farklı amaçla ziyaret edenler şehrin hep işte kültüre, sanata çok yatkın ve düşkün olduğunu, işte okur yazarlık seviyesi gibi hani bu durumlarda çok iyi bir yerde olduğumuzu söylüyorlar.
Evet.
Belki biz içinde olduğumuz için çok fark edemiyoruz ama bunu size de soracağım.
Evet, evet, evet.
Yani nasıl buluyorsunuz, nasıl yorumlarsınız?
Ben Ordu ili olarak e, tiyatroya başladığımda e, bunun farkına vardığımı söyleyeyim.
Hı hı.
Yani daha önce bir sporcu hayatım oldu benim. E, yine şehirleri dolaşıyordum, geziyordum. E, tiyatro sayesinde de gezmeye başladım ama bunu yine e, hocamız e, bize buranın tarihini gösterince, anlatınca, tiyatroyu anlatınca daha çok gördüm e, ve anladım. Yani Türkiye'nin en eski sahnelerinden biri Ordu'da.
Hı hı.
Yani bu tiyatro için, yani E, bunun şehrimizde olması başlı başına bir şey bence. Yani bir kazanç. E, ondan sonra ben de dışarıda e, şunu duydum. Yani şimdi Ordu ili dendiği zaman kültür ve medeniyet şehri olarak direkt o şekilde anılıyor. İşte kendi e, ilçelerine gel- gelindiği zaman Ünye'si, Fatsa'sı, yaylaları, Aybastı, Akkuş'u mutlaka ve mutlaka herkesin e, kulağında, bilincinde, yani aklında. E, bunları duymak çok güzel bir şey. Biz bunları e, içini doldurmaya çalışan, e, hizmet veren, e, tiyatroda bir hizmet şeklidir. Akla hizmet ediyoruz biz de. E, şehrin büyükleri e, diğer hizmetleri yaparken bizler de insan insana, duyguya ve akla hizmet ediyoruz. Biz de bu dışarıdan görülen bu güzel şehrimizdeki şeyleri, güzelliklerin içini doldurmaya çalışan bir grubuz. Ee, diğer meslek grupları gibi yani.
Çok e, şimdi tiyatro, tiyatro bence çok enteresan bir şey. Yani yapan için de öyle.
Evet.
Ben hep mesela merak ederim ne zaman bir oyun izlesem. Mesela diyorum ki şimdi ben hep onu izliyorum. Sahnede oynuyor çünkü. Yani bu oyunu izlemeye geldim.
Hı hı.
Acaba o da beni izliyor mu? Ya da işte hani mesela benim yaptığım bir şeye takılır mı? Rahatsız olur mu? Dikkatini çeker mi?
Oyuncu mu sahnedeyken?
Diye çok düşünüyorum. Evet, sahnedeki oyuncu izleyiciyle alakalı.
Tabii.
Bu oluyor mu böyle şeyler?
Tabii tabii tabii.
Bunu merak ettiğim için soruyorum.
Tabii tabii.
Özel bir soru yani.
<laughs> Oyuncunun görevlerinden biri seyirciyi dinlemek. Yani oyuncu oynarken, oynarken o anda kendisini dinler, karşısını dinler, karşısındaki oyuncuyu dinler ve seyirciyi dinler ve arkadaki teknik ekibi dinler. Seyircinin yaptığı her şey, mesela tiyatro salonlarında telefonların sesini kısmamız <clears throat> gerektiği, fotoğraf çekmememiz gerektiği belirtilir ya.
Evet.
Mesela fotoğraf çekildiği zaman oyunun içerisinde oyuncu mutlaka onu bir yerde hafızaya yerleştirir. Kapı açıldı, örtüldü, tekrar tekrar tekrar. Bizlerin ustamızdan öğrendiği şey oyunu hemen durdurmaktır. Yani bu aslında seyirci olarak, yani tiyatro izleyicisi hep farklı denir ya, yani bir edebi adabı vardır.
Evet, evet.
Seyirci oyuncu arasındaki bir ilişki var mutlaka. Oyun du- durur, e, telefon konuşması biter, kapı kapanır, oyuncu oynamaya devam eder. Bu izleme kültürünü de oturtmak için oyuncunun aslında yine öğretisi devam ediyor demektir yani.
Doğru.
Bu kötü bir şey değildir.
Doğru. Yani ben çok düşünüyorum yani acaba konsantresini bozuyor mu?
<laughs>
Çünkü bazı şeylere çok gülüyor. Mesela kimisi az güler, kimi çok güler. Yani öyle insanlar var ki kimisi hemen gülüyor mesela.
Tabii tabii tabii.
Ya da ona hazır geliyor anlık, evet, böyle reaksiyonlar.
O, ha, ani tepkiler diyorsunuz değil mi? Öyle bazen bağırmalar, tepkiler falan.
Evet, yani mutlaka oluyor. Ya da bir şey atıştırmak falan.
Kontrol eder oyuncu, evet.
Ben çok gerilirim mesela.
Mutlaka.
Acaba <laughs> konsantresini bozuyor muyum? Ya da bu kalabalıkta beni fark ediyor mudur acaba?
diye. Herhalde oradan bakınca oluyordur mutlaka.
Bazı oyunlar vardır. Evet. Evet, evet, göz göze, yani seyirciyle göz göze kontak kurman gereken e, oyunlar demeyeyim de mizansenler vardır. O şekilde belki repliğini ya da tıratını atacaksın. Mutlaka birebir kontak kurar. E, tabii büyük bir salonda bütün seyirciyi görmez. Ön taraflar biraz daha görülür. Ama e, ilişki var yani bu.
Evet. Şimdi sohbet güzel ama zaman da hızlı geçiyor.
Evet, zaman.
Son bir beş dakikamız var. Hem e, Ünye Şehir Tiyatrosu'nun bundan sonra neler yapmak istediğini, neler hedeflediğini merak ediyoruz. Sizden de bahsedelim isterim birkaç cümle de olsa. Sizler de filmler, randımandan bahsettiniz. Son dönemde hangi çalışmalar var?
Evet, evet, evet.
Sizi vizyonda ya da işte diğer çek, yapımlarda nerede göreceğiz diye ondan da bahsedelim.
Hı hı. Ee, öncelikli olarak e, Randıman sinema filminden sonra iki bin on dokuz, yani yirmide sinemalarda bekliyorduk. Pandemiden dolayı kısıtlı bir şekilde girdik ve e, filmimizin e, şu anda televizyon satışı bekleniyor.
Hı hı. Hı hı.
Ulusal bir kanalda. Onu kanallarda izleyeceğiz tekrar.
Hı hı.
Onun haricinde e, şahsım olarak da yine geçtiğimiz Eylül ayında e, Uşak'ta bir sinema filmi projesi içerisinde bulundum. O bu yıl, yeni yılda yani iki bin yirmi ikide İstanbul Film Festivali'nde, daha sonra yurt dışında ve sinemalarda, daha sonra da dijital platformlarda izleyiciyle buluşacak. O da çok güzel e, macera, Avrupa'yı bir komedisi olan Deniz Çınar'ın yazıp yönettiği bir sinema filmi. Onunla bir film daha heybemize koymuş olduk. Onun haricinde de yine e, diziler, dizi projeleri için e, bekliyoruz şu anda. E, tiyatro olarak da bu oyunumuzu biz e, Kefil adlı oyunu şu an Ünye'de oynuyoruz ama yavaş yavaş işte diğer ilçelerimize, on dokuz tane ilçemiz var.
Hı hı.
Oralarda da seyirciyle buluşturmak istiyoruz. E, daha çok yerde oynamak istiyoruz. Bu hem seyirciyle buluşmak açısından hem oyuncularımızın farklı sahnelerde, farklı e, kültürlerde insanlarla, seyircilerle buluşmasını da istiyorum. Onların içerisinde de hem e, öğrenmek üzere olan hem daha tecrübelenmek e, isteyen oyuncularımız var. Bunun için farklı şey, e, ilçelerde oynamak istiyoruz. Onun haricinde de ikinci dönemde bir çocuk oyunuyla da e, yine ilçelerimizdeki okulları dolaşacağız.
Hı hı.
Ünye Şehir Tiyatrosu olarak e, biz genelde daha yüksek kesimlerde, işte e, mahallelerde, kasabalarda çocuklarla buluşmak çok güzel bir duygu.
İnşallah.
E, bir çocuk oyunuyla da tekrar sahneye çıkacağız. Ama Kefil adlı oyunu e, bu sezon ki oyunumuz bu ve oynayacağız bol bol.
Evet.
E, bol gişe diliyoruz. Bir yandan da tabii az önce dediniz ya, çocuk oyunumuzda ilçelerde de oynamak istiyoruz.
Teşekkür ederim. Evet.
Belki de hiç tiyatroyu izlememiş, hiçbir tiyatro salonunun kapısından girmemiş öğrencilerle de bir araya gelmiş olacaksınız. Kim bilir kaç çocuğa dokunacaksınız. E, bu tarafını çok seviyorum, çok güzel.
O duyguyu yaşadık ve e, birçok kez ağlayan oyuncularımız oldu. Kadın oyuncularımız özellikle daha duygusal.
Evet.
E, köylere gidip bizimle beraber dekor taşıyan birinci sınıf, ikinci sınıf çocuklar. E, tiyatro mu oynayacaksınız abi, abla? Evet, tiyatro oynayacağız. Bizimle beraber taşıyor, oynuyoruz. Yine gelecek misiniz deyip peşimizden ağlıyorlardı. E, biz onlara ulaştığımız için çok mutlu oluyorduk. Tekrar gitmek için, tekrar onlarla bir araya gelmek için Ünye Şehir Tiyatrosu olarak da çalışmalarımızı devam edeceğiz.
Ne güzel.
Sizin gibi biz de bakıyoruz o şekilde. Çok duygusal ve çok güzel. Çünkü bir çocuk e, mutlaka mesela ilkokulda izlediğiniz bir tiyatro varsa asla unutamazsınız.
Evet, doğru.
Bunu hiç kimse unutmaz. Eğer bu iyi yönde bir şey bıraktıysa o çocuk tiyatroya veya diğer sanat gruplarına ilgi ve alakasını ona göre geliştirir. E, çocuk oyunlarında da daha dikkatli olmamız gerekiyor. Çok özeller çünkü bizler için.
Daha öğretici oluyor genelde oyunlar.
Büyükler gibi değil. Tabii tabii tabii. Ee, öğren daha çabuk alıyorlar zaten. O yüzden güzel bir oyun seçerek o hamleyi yapacağız inşallah. Ee, yolumuza devam edeceğiz.
Başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Kerim Bey, çok teşekkür ediyorum. İyi ki geldiniz. Ee, varsa unuttuğumuz, gözden kaçırdığımız, e, öyle veda edelim ekran başındaki izleyicilerimize.
Ben şöyle birçok kısa sürede birçok şeye değindik. Ben yedi Ocak Perşembe günü seyircilerimizi yine oyunumuza bekliyorum. Daha sonra on beş Ocak Cumartesi bir de hafta sonunda tekrar oynayacağız. Oyunumuzu merak edenleri oyunumuza bekliyorum. Ayrıyeten ben unutmadan sizlere çok teşekkür ediyorum. Doğan Deniz Bey'e çok teşekkür ediyorum. Altaş T V olarak yaptığımız herhangi işte bu etkinliklerde bizleri ekran karşısına çıkartıp insanlara e, duygularımızı, düşüncelerimizi anlatmamıza e, vesile oluyorsunuz. Sizlere de çok teşekkür ediyorum. Bütün çalışan arkadaşlarımıza da çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun efendim, ayağınıza sağlık. Şehrin sanatına, kültürüne, etkinliklerine sunduğunuz katkı için mutluyuz tabii.
Bir mukabele efendim.
Tekrar görüşmek dileğiyle dileyelim o zaman. Güzel haberlerle, farklı farklı projelerle kim bilir ne zaman bir araya geleceğiz.
İnşallah.
İnşallah yakın zamanda olur. Ee, bu arada süremizi sonlandırmak üzereyiz efendim. Aşmadan vakti ben hemen toparlayayım. Bugün Kerim Aydemir bizlerle beraber oldu. Tabii Ünye Şehir Tiyatrosu çalışmalarını, Kefil adlı oyunu, beraberinde bundan sonra neler yapılacak ve Kerim Bey'i biz nerede göreceğiz gibi böyle vaktimiz el verdiğince değinmeye çalıştık. Sürçülisan ettiysek affedin lütfen. Bugünlük bu kadar. Yarın aynı saatte sekiz otuzda ben burada olacağım İnşallah. Sizleri de bekliyoruz. Hoşça kalın.
Dentin Özel Ordu Ağız ve Diş Sağlığı Merkezi Ekran Gazetesi'ni sundu.